İşaret geliyor Özkan Çeliker'den, mücadeleye Karşıyaka başladı. Ömercan'ın pası. Ömer Kandemir. Savunmada Efe Özarslan. Efe Özarslan. Ömer. Umut karşısında. Ömer. Ortası güzel. Can ve kalecide kalıyor top. Erdi Yokuşlu kontrol etti topu. Emre'nin koşu yoluna. Emre o noktalarda çok etkili. Anko'yu görüyor. Anko Jansen. Jansen. Sağında Cumali var. Anko Jansen. Jansen top ağlarda. Boluspor 1-0 öne geçiyor. Anko Jansen'in attığı golle. 35. dakika 1-0 oluyor. Jansen sağa çekti. Sonrasında iki oyuncuyu oyundan düşürdü. Sert vurdu 1-0. Boluspor deplasmanda öne geçiyor. Jansen'in attığı golle. Anko Jansen oyun sürüyor. Şimdi Gökhan Ünal ceza alanında. Gökhan son anda müdahale. Erdi son anda müdahale ediyor topa Gökhan Ünal. 51. dakika beraberlik golüne çok yaklaşıyor. Erdi karşılayan Efe. Şimdi tehlikeli gelişen atak Tevfik ceza alanında. Behram gole izin vermiyor. Mustafa bıraktı topu. Ömercan. Gökhan Ünal hamle yapıyor. Serbest vuruş kararı geliyor. Serbest vuruş kararı kartla çıkacak. Alican orada sarı kart. 61. dakika. Yusuf geliyor. Yusuf ve top ağlarda. Karşıyaka beraberliği yakalıyor. Yusuf Yeşilmen atıyor. 61. dakika 1-1 oldu. Yusuf'un golü Karşıyaka durumu 1-1 yapıyor. Barajdan seken top Yusuf Yeşilmen. Erdi top ağlara gidiyor, 1-1 oldu. Karşıyaka taraftarlarının sevinci. Yusuf'un golü işte ekranlarınıza geliyor. Ömercan. Ömercan ve son anda müdahale Erdi. Mustafa Aşan da o noktadaydı. İşte bakın gelişen atak. Son anda müdahale etti topa Erdi. Maç bu skorla bittiği takdirde Karşıyaka puanını 17'ye, Boluspor 31'e yükseltecek. İzmir'de iki takımın oynadığı 16. karşılaşmada 8. kez taraflar beraberlikle ayrılıyor sahadan. Son düdüğü çalıyor Özkan Çeliker. Maçın sonucu Karşıyaka 1, Boluspor 1.